İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, iki tane Immortal üç dört yüz R R'a kadar çıkmış arkadaşımızı bulduk. Bir tanesi altmış hertz'de oynuyor, bir tanesi üç yüz altmış hertz'de oynuyor. Hatta altmış nokta sıfır üç hertz'de oynuyor. Kendisi altmış hertz'le Immortal bire kadar çıkmayı başarmış. Immortal birden sonrasında üç yüz altmış hertz'li bir internet kafede çıkmış. Ama altmış hertz'de Immortal bire kadar kasmış. Bugün de altmış hertz'le üç yüz altmış hertz V S'si izleyeceğiz. Efsane eğlenceli bir maç oldu. Bu sırada videonun sonunda da altmış hertz'le nasıl Immortal bire kadar çıktığını da anlatıyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsan çok sevinirim. on beş bin aboneye doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, altmış hertz vs üç yüz altmış hertz Immortal videomuza hoş geldiniz diyorum. Bir tarafta altmış hertz'le N B Raves, diğer tarafta da üç yüz altmış hertz'le B Y K Alisa var dostlar. Bu sırada Jet oynuyor, ikisi de sadece dash kullanmaları serbest. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. İkisi de Immortal üçte dört yüz R R'a kadar çıkmış. Bunları zaten infosunu vermişimdir. İlk Raves'i izliyoruz. altmış hertz ile one tap denemeleri geliyor. Oy, bir one tap dash'ini attı ama olmadı. Ve ilk V S'yi Raves kazanacak mı dedim ama Alisa H S'yi koydu ve ilk round'un kazananı oluyor. Bu turda Alisa'yı izleyelim, bir tur onu bir tur onu izleyelim dedim. O Raves direkt denedi bir kill atmaya. Alisa, o Alisa'nın oyunu bu arada daha akıcı <laughs> duruyor dedim ve H S'yi çıkar çıkmaz koydu. Bu tamamen hertz farkına gitmiş olabilir. Çünkü Raves tepki veremedi arkadaşlar. Ama hala abone değilsin. Bu videoyu izleyip abone olduktan sonra umarım üç yüz altmış hertz bir monitöre sahip olabilirsin. Abone olmanı bekliyorum. Raves dash'ini açtı, infosunu aldı. Bu sırada Alisa yine bir tane klasiğini fırlatıyor. Dash'ini attı ama iyi az, birbirlerine aynı hasarı verdiler. Klasik taktiğini Raves de denedi ama Alisa durumu üç sıfıra getiriyor arkadaşlar. Bu sefer Alisa'yı izliyoruz. Shoulder pickleriyle info almaya çalışıyor. Raves'in konumunu öğrenebilecek mi? Öğrenemedi. Bir klasik attı ama konumunu şu anda öğrenmiş oldu Raves'in. Dash'ini açtı. Bir tane one tap denemesi gelecek mi? Aa, sağ tarafta bekliyor. Raves sol tarafta. Hiç ses vermiyor. Dash'ini... Kanka çıksana, dash bitiyor diyor. <laughs> Ve Raves durumu üç bire getirmeyi başardı ve Alisa'ya karşı ilk roundunu kazanıyor. Raves'i izliyoruz. Geçen roundu almayı başarmıştı ve Raves'ten bir tane daha inanılmaz iyi bir H S geldi. Durum iki üçe denk geliyor. O altmış nokta sıfır üçteki sıfır üç hertz ile kazandı arkadaşlar bu roundu üç yüz altmış hertz'e karşı. Aa, Alisa'yı izleyecektik şimdi. Dash'ler açık. One tap denemeleri iki tarafta da, aman tanrım. <laughs> Kimse kimseye one tap atamıyor. Bir duvar denemesi geldi. Kimse kimseye hasar da veremiyor. Ne oluyor? Ve Raves durumu üç üçe getiriyor. İlk üç sıfır olunca acaba çok mu kolay olacak diye düşündüm Elisa için ama Elisa bir tökezlemeye başladı.
Shoulder peek ile infosunu aldı. Elisa çıktığı gibi Raves'e bir tane koydu ve durum dört üçe geldi arkadaşlar. Elisa'yı izliyoruz.
Sen mi beni geçecektin?
Oy, Elisa bu sefer eli yanmaya başladı. Round başlar başlamaz arkadaşlar neler oluyor?
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
<laughs> Elisa ilk üç roundu verdikten sonra dedi ki artık bir kendine gel.
Spike almayı düşünen var mı?
Bu el Şerif oynamaya karar verdiler.
C.
Bakalım Şerif V S'sinde Elisa dash'ini attı. One tap denemesi başarısız. Raves yüz kırk beş, bir beş daha yedi ve altı üçe getiriyor Elisa durumu. İkisinden de bu operatör performansı izleyeceğiz.
Hızlı ol.
Raves'i ben tanırım. Operatörü tehlikelidir. İyi de oynar ama neler yapacak Elisa'ya karşı? Dash'ini attı. Elisa burada çılgın denemeler yapıyor ama Raves acımadı ve teki koydu.
Aa, kassanız belki.
Elisa burayı çok saçma oynadı arkadaşlar. Elisa orada mantıksız oynamadı mı? Yine bir dash. Aman tanrım. Duvar denemeleri atıyor. Hasar verdi. Dash'ini attı. Şu anda Raves'in yerini biliyor. Bakalım vuramayı başarabilecek mi? Ve One Tap'i Elisa yapıştırıyor arkadaşlar. Durum dört yedi. Ya altmış hertz oynamasına rağmen Raves bence çok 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 iyi dayanıyor.
Değiştirmeden önce son tur.
dört round alması da gayet güzel.
Hadi.
Guardian göreceğiz. Bakalım One Tap gelecek mi? Raves'in Guardian skin'i bu arada, skin'i bu arada çok güzelmiş. Elisa yine bir One Tap denedi. Dash'ini attı ama burada Raves'e Elisa vurmayı başarıyor.
Hiç fena değildi.
Taraflar değişti. Bu sefer Elisa'yı izliyoruz. Oy, duvarın arkasından One Tap'i koydu. One Tap'i koyduktan sonra zaten Raves'in pek bir şansı kalmadı.
Seni küçük sıçağın.
Durum dokuz dörde geliyor arkadaşlar. Bir dash, bir dash açıldı. One tap denemeleri. Raves bu sefer dash'ini attı. Sol tarafa geçen isim. Ama Elisa izin vermedi. Elisa yani bayağı önde götürüyor.
İçim içime sığmıyor.
Hem el ısınıklığı bakımından hem de hertz bakımından e, şu an avantajı var gibi.
Hadi işim gücüm var.
Raves bir ara durumu üç üçe getirmeyi başarmıştı ama olmadı. Yine dürbünlü silahta. Marshall'da izleyeceğiz onları. Bakalım. Oy, Raves burada hasar yiyen isim oluyor. kırk dokuz canı kaldı. Klasikte bir attı, korkutmaya çalıştı ama Elisa burada tamamen tamamen hertz farkına aldı roundu.
Herkesin işi üstünüze düşeni yapın da hızlı ol.
Tepki veremedi çocuk. Yine bir Vandal performansı izliyoruz. Elisa direkt cross koydu. Raves'in ay Raves'in infosunu almıştı. <laughs> Ama Raves sen kime H S'yi atıyorsun dedi ve H S'sini koyuyor. Bakalım rüzgarı arkasına almayı başarabilecek mi Raves? <laughs> Oğlum ne oluyor? Herkes birbirine bir tane vuruyor ya. Rüzgar arkasını almayı başarabilecek mi dedim.
Son sayı. Ya nasıl da çaresizler.
Gerçekten one tap'i yedi o sırada. Elisa'yı izliyoruz. Pozisyonunu gördü. O dash attı Raves burada bir tane ve durumu altı on ikiye getiren mermiyi atmayı başarıyor arkadaşlar. İmmortal üç vs Immortal üç V S'sinde de herkes birbirine sadece bir mermi atıyor.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Gerçekten çok garip bir maç izliyoruz ya. Herkes birbirine bir tane vuruyor.
Ve gördüğünüz üzere C.
<laughs> Elisa infoyu aldı. Bu sefer Raves'i izliyoruz. Bu roundu almak istiyor. Klasiğini bıraktı. Bir tane vurmayı başarabilecek mi? Ama altı on üç.
Savunucular kazandı.
Elisa bu V S'yi kazanıyor. üç yüz altmış hertz arkadaşımız acımadı ve kazandı. Evet dostlar, altı on üç e, Elisa kazandı. Elisa, seni tebrik ediyoruz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıldı üç yüz altmış hertz'e karşı oynamak Raves?
Eee, öncelikle şöyle söyleyeyim abi. Eee, üç yüz altmış hertz'in etkisini ve hissiyatını bildiğim için altmış hertz oynamak beni çok kötü ve mental olarak da psikolojik olarak da fiziksel olarak da çok kötü etkiledi.
Hı hı.
Aynı zamanda adamın tepkilerine karşı tepkilerimin hızı tabii ki de kısalıyor. Bunu zaten, eee, bilmeyen yoktur hertz farkından dolayı ama, eee, yine de elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım ama maalesef yani altmış hertz dediğimiz şey, hani o altmış hertz'deki sürede piksellerin ilerlemesi gerçekten hani kasar gibi hissettirmesi bile çok çok kötü bir şey.
Hı.
Ama yani güzel vuruşlar vurduğumu düşünüyorum birkaç tane. Arkadaşının da eline sağlık diyorum.
Elisa, senin için nasıldı altmış hertz'e karşı oynamak? Ya mesela şunu merak ettim asıl e, sormak istediğimde aslında senin için çok değişen bir şey yoktu.
Abi
Ama mesela rakibinin kendi rankında olmasına rağmen e, altmış hertz olduğunu hissettin mi? Yani arada bir vurduğunda acaba hertz farkından mı aldım diye gibi hissettin mi? Onu merak ediyorum.
Abi e, çok hissettim. Öncelikle Raves'in eline sağlık. O, o ş- duyguyu çok hissettim. O tepkimeyi. Çünkü altmış Hz olduğunu yani bayağı hissettim yani. Bazı vuruşlarımda benim her farkın önünde olduğunu hissettim.
Vallahi çok e, keyifli maçtı. Bu arada altmış hertz olmasına rağmen Raves de gerçekten e, şeyde çok güzel one tap'ler attı. Arkadaşlar e, bu, bu videoyu biraz da şunun için e, çekmiş bulunuyorum.
Evet, evet.
Abi laptopum altmış hertz, şöyle oynuyorum, böyle oynuyorum, hangi ranklara kadar gelebilirim, ne yapabilirim e, kısmında. Raves tabii ki Immortal üç dört yüz R'a kadar internet kafede başka bilgisayarla oynayarak çıkmış ama Immortal Elo'da da altmış hertz ile gayet güzel bir mücadele verebiliyor ve oynayabiliyor.
Yo, oynarsın. Yücelik üç Immo bir arası oynar abi. Çok rahat oynar yani.
Yüce Yücelik bir ya Immortal bire kadar ama sen altmış hertz laptopla çıktın değil mi?
Yüce üç Immo arası çok rahat git gel git gel yapar. Aynen. Aynen öyle. Ben a altmış hertz laptop'la çıktıktan sonra devamını internet kafede getirdim.
Aynen öyle. E, altmış hertz laptopla Immortal bire kadar da çıkılabiliyormuş. E, canlı örneğinde şu anda da görmüş olduk arkadaşlar.
Ama, eee şöyle bir tavsiye verebilir miyim abi? Bir tavsiye verebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar eğer ki, iii, evdeki bilgisayarınız altmış hertz ise ve diğer o erişemediğiniz ranklara internet kafede çıkmaya çalışıyorsanız benden size bir tavsiye: O paranızı biriktirip laptop alın ya da bir bilgisayar ya da bir monitör. Çünkü emin olun öyle daha fazla paranız gidiyor, denendi ve bu da onaylandı.
<laughs> Çünkü internet kafede çıkana kadar diyorsun o parayı harcadım zaten.
<chuckles> Evet. Aynen öyle. Ben bir ayda verdim bil bi bir ay çok abartı olur ama üç dört ayda bir monitör ya da bir şey parası verdiğimi biliyorum abi.
<laughs> Peki arkadaşlar, e, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.